Beni senden kim koruyacak diye sormakta haklıydın. Ben koruyacağım kendimden. Koruyacağım seni. Bundan sonra öldü bil beni Ayşe. Varlığımı unut. Birlikte geçirdiğimiz günleri yok say. Beni affet diyemem ama ne olur affet be. Ha bana verdiğin paranın bir kısmını borç olarak aldım. Bir gün mutlaka öderim. Gerisi çantadaki zarfta. Evet Ayşe.
Biz seninle ekmeğimizi bölüştük Baha. Ben seni nasıl unuturum? Seni hep kardeşim olarak gördüm. Öyle de hatırlamak isterim. Umarım sen de yaşamak istediğin aşkı çıktığın bu yolda bulursun. Mutlu ol. Allah'a emanet ol.
Sen neredesin ya? Yine telefonu mu değiştirdin? Aşık oldular. Gördüm onları.
Artık bana ne ve sana ne?
Ne demek sana ne ya? Bir şey yap, durdur onları. Ayşe'yi alıp götüreceksin buradan. Gerekirse Fizan'a kadar. Gözüm görmeyecek o kızı. Sen yapmazsan ben bir şey yaparım. Bu sefer elimden çıkan kaza kurşunu olmaz. Gerçekten vururum onu. Sıyırıp geçmez öyle.
Ablacığım, kolay mı sanıyorsun? O iş kolay mı? Ben yapamadıysam sen hiç yapamazsın. Duydun mu beni? İzin vermem. Ayşe'den uzak duracaksın.
Bir dakika, bir dakika. Neyi yapamadıysam?
Hı? Sen ne yapmaya kalktın? Sen Ferit'i...
İkimiz de bu kumarı kaybettik. En iyi kumarbaz kaybettiğinde masadan kalkmasını bilendir. Ben vazgeçtim. Kalkıyorum masadan. Sen de çok uzatma. Vazgeç bu sevdadan.
Ben vazgeçmem. Kaybetmem. Sen de yardım edeceksin bana. Asıl şimdi ihtiyacım var. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Hiçbir yere gidemezsin.
Hande? Ya İstanbul gibi oldu bizim buralar. 2 saattir trafikteyim ben. Hande, iyi misin sen?
Sevdiğin adamla evleniyorsun. Çok şanslısın.
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Hayır. Aşık olmak çok güzel bir şey. Aşık olduğun adamın yanında olmak daha güzel. Ferit de aşık olmuş. O kıza aşık olmuş. Gördüm onları.
Hande. Tamam. Tamam.
Hadi deneyelim bunu.
Kalp Yarası ATV'de.